Şunun altını özellikle çizmek isterim. iki bin yirmi altı bütçesi ondan önceki bütçeler de işçiden, emekçiden alıp sermayeye, tekellere servet aktarmanın aracı haline gelmiştir. Bu ülkede asgari ücretli ayda yirmi iki bin lirayla çalışırken emekliler ayda on altı bin lirayla hayatını sürdürürken kamu emekçileri yoksulluk sınırının yarısında ücret alırken işçiler yine sefaletle yüz yüze kalırken bu saray rejimi, bu saray iktidarı trilyonlarca lirayı sermayeye aktarmaktan geri durmuyor. Faiz ödemeleriyle, teşviklerle, vergi aflarıyla, sigorta primi aflarıyla adeta sermayeyi ihya ediyor. Onun için her yıl Türkiye'de dolar milyarderleri çoğalıyor. Bakın çocuklarımız okula aç gidiyor. Çocuklar sıralarda açlıktan bayılıyor. Sermaye üç trilyonluk teşvik aktarılırken günde bir öğün yemeği çocuklarımıza çok görüyorlar. İnsanca yaşamayı emeklilerimize çok görüyorlar. Yoksulluk sınırı üzerinde bir ücreti kamu emekçilerine, işçi arkadaşlarımıza çok görüyorlar. İşte bu saray rejiminin ekonomik politikaları, bu saray rejiminin düzeni zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak üzere kurulmuş. Sevgili arkadaşlar, dostlar, yoldaşlar, dün Urfa'daydık, Bornova'daydık. Orada MESEM kapsamında çalıştırılan on beş yaşındaki bir işçiye, bir çocuğa yapılan işkence sonucunda hayatını kaybetti. Son on beş günde Dilovası'nda, Urfa'da, Diyarbakır'da çocuk işçi olarak çalıştırılan Çocuklar çalışırken hayatlarını kaybettiler. İşçi arkadaşlarımız iş cinayetlerinde hayatlarını kaybediyor. Bu düzen sadece bizi yoksullaştırmıyor, aynı zamanda canımıza kastediyor. İşçiler, çocuklar makinelerin çarkları arasında hayatını kaybediyor. Son olayda seksen çocuk çalışırken hayatını kaybetmiş. Hem yoksullaştıran hem canımıza kasteden bu düzene hep birlikte son verecek miyiz?